Melisa, Melisa sakın bu tarafa gelme. Burada kocaman bir kara delik var. Melisa sakın gelme kızım. Havuzun içinde kocaman bir kara delik olmuş. Melisa sakın gelme. Sakın. Sakın gelme bu tarafa. Melisa. Melisa dikkat et, orada bir tane kara delik var. Melisa kara delik var orada. Sakın yavaş yavaş git. Gitme o tarafa, kara delik var diyorum sana. Melisa. Melisa kara delik var. Kara delik var diyorum. Gitme. Gitme, gitme, gitme. Gel, gel. Gel şuradan çıkartayım seni. Kara deliğin içine düşeceksin. Kara deliğe düşeceksin. Gitme dedim ben sana. Gel buraya gel. Elini ver bana, çıkartayım seni. Bebeğim gel gel. Kara delik var o tarafta. Gitme sakın. Gel ben seni çıkartayım hemen gel. Çabuk çıkartayım seni çabuk. Melisa gel bak. Görüyor musun kara deliği? Melisa görebiliyor musun kara deliği? Melisa tam yanında kara delik. Sakın gitme o tarafa. Melisa sakın gitme. Melisa bütün su içine gidiyor. Melisa sakın gitme. İçine gidiyor su. Melisa girdap gibi çekecek seni. Melisa uzaklaş. Ha, Melisa seni çekiyor. Melisa uzaklaş. Kara delikten uzaklaş. Melisa kara delikten uzaklaş kızım. Kara delik seni çekiyor içine. <gasps> Olamaz, seni çıkartmam lazım. Melisa kenara doğru yaklaş. Melisa kenara yaklaş. Melisa, Melisa kara delik seni çekiyor içine. Melisa dikkat et. Melisa sakın, sakın gelme. Melisa sakın gelme. Çık dışarı. Çık dışarı dedim. Olamaz. Olamaz Melisa seni yutuyor Melisa. Olamaz, kara delik Melisa'yı yok etti. Melisa, Melisa, Melisa'yı nasıl çıkartacağım? <gasps> Havuzun içindeki bütün suyu içine çekiyor. Havuzun suyu bitecek şimdi. Melisa, Melisa havuz, Melisa kara deliğin içinde olamaz. İnanmıyorum. Kara delik Melisa'yı yuttu. Nasıl çıkaracağım şimdi ben Melisa'yı? Melisa nasıl çıkartacağım ben seni ya? Olamaz. O zaman, o zaman beklemem lazım. Bütün, bütün havuzun suyunu çeksin. Melisa beni duyabiliyor musun? Tamam, havuzun suyu geliyor mu içeri? Çık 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 bebeğim, çık çabuk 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 gel bakalım. Gel bakalım, gel, çıkman lazım. Suda kara delik var. Çabuk. Sesler geliyor Melisa. Gel gel çabuk şezlonga yat bari. Şezlongun üstünde yat. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk gel. Gel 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 gel. Gel. Biraz su vereyim ben sana. Al biraz su iç. Al. Ört üstünü, ört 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 çabuk. Ört üstünü. Ört üstünü şöyle. Ay Melisa bayıldı. Hemen eve götürüp karnını doyurmam lazım. Dur sana şimdi ben şeker vereyim, bekle. Ay, eve geldik, Melisa'nın şekeri düştü havuzda ya. Ne versem acaba? Ay burada Ozmo. Ay biraz televizyon seyredip. Ay ne oldu? Ne oldu?
Ee, Tung Tung Sahur var.
Ne?
Adamda Tung Tung Sahur var.
Odanda Tung Tung Sahur mu var?
Evet. Tung Tung Sahur var.
Na- Nasıl odanda Tung Tung Sahur var?
Gerçekten Tung Tung Sahur var.
Yapma ya.
Evet.
Kız Tung Tung Sahur senin odanda ne geziyor ya? Beni mi kandırıyorsun?
Vallahi var. Vallahi var anne.
Ya gerçekten mi?
Evet. Vallahi var. Yalan değil.
Korktun mu sen Tung Tung Sahur'dan?
Evet. Çok korktum.
O zaman bir gidip bakalım.
Hadi gel.
Hadi bir gidip bakalım kızım hadi. Bir bakalım şu Tung Tung Sahur'a. Allah Allah, nasıl Tung Tung Sahur var ya? Gerçekten mi?
Evet.
Sesler geliyor, tıkırtılar geliyor. Dur girme. Orada mı?
Evet.
Orada mı? Ay dur ben de bakayım, merak ettim. Olamaz Melisa. Melisa.
Evet. Anne ben sana doğruyu söylüyordum.
Bu senin odanda bir şey arıyor. Melisa senin odanda bir şeyler arıyor bu.
Evet. Bir şeyler arıyor.
Aa dur dur. Orada şekerler vardı. Anladım. Bu senin şekerlerini alacak.
Ben gizli gizli şekerlerini alacağım.
Hayır dur dur sakın girme. Sakın girme. Dur odanı karıştırıyor.
Hayır.
Od- odanda bir şeyler arıyor bu ya. Melisa gerçekten bir şey arıyor odanda. Aa şekerleri alacak bence. Dur dur dur.
Evet.
Aa çıkıyor çıkıyor. Olamaz, geri geldi Mel- Melisa. Bize doğru geliyor Melisa. Bize doğru geliyor. Kaç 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 Melisa kaç. Melisa kaç. Çabuk saklanalım, çabuk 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 saklan. Nereye giriyorsun sen? Sen buraya mı giriyorsun? Tamam sen burada sen burada dur. Ay ben de diğer odaya gideceğim Melisa. Ay inanmıyorum. Melisa kapıyı kapat. Melisa kapıyı kapat, ben de buraya saklanacağım. Melisa kapıyı kapat. Kapıyı kapat, Tung Tung Sahur çıkacak şimdi odadan. Ay Melisa ne oldu Melisa? Tung Tung Sahur seni mi kaçırıyor? Ay ben korkuyorum Tung Tung Sahur'dan, seni nasıl kurtaracağım? Ya Melisa seni nasıl kurtaracağım ben? Kurtaramam. Ben nasıl yapacağım şimdi, seni kurtaramam ki. Ne oldu Melisa?
Anne beni kurt alıyor.
Tung Tung Sahur mu kaçırıyor mu seni? İnanmıyorum. Olamaz. Tung Tung Sahur da onu takip ediyor. Lan olamaz. Tung Tung Sahur'la Melisa. Ay Tung Tung Sahur gelme bana doğru. Gelme bana doğru. İnanmıyorum. Melisa'nın peşinden gidecek. Melisa'yı kaçırıyor. Olamaz. Tung Tung Sahur götürüyor Melisa'yı. İnanmıyorum. Nereye götürüyor acaba? Takip etmeliyim onları. Takip etmeliyim. Peşinden gidiyor. İnanmıyorum. Melisa'nın peşinden gidiyor. Nereye gidiyorlar acaba? Olamaz.
Asansöre biniyorlar. Tung Tung Sahur asansöre bindi.
<laughs> Tung tung sahur, tung tung sahur, tung tung sahur, seni kaçırıyorum. Ben tung tung sahur, çabuk çık asansörden çık, seni kaçırıyorum. <laughs>
Melisa'yı bulmam lazım. Melisa, Melisa Tung Tung Sahur nerede? Asansörde mi kaldı? Asansörün içinde mi? Onu asansörün içine mi kilitledin? Dur bir bakayım orada mı? Bir bakmalıyım orada mı? Melisa, Tung Tung Sahur orada. Hemen kapısını... Melisa, sence kurtulduk mu Tung Tung Sahur'dan? He? Kurtulduk mu? Bir aç bakalım. Aç bakalım kapıyı, gitmiş mi? Bak bakalım içine. Ay evet gitmiş. Tung Tung Sahur yok. Tung Tung Sahur yok. Nereye gitti acaba? Ben de bilmiyorum. Nereye gitmiş olabilir ki? Ay inanmıyorum ya. Hadi gidelim eve çabuk çabuk. Melisa eve girmiş olabilir mi tekrar? Ha? Eve girmiş olabilir mi? Ben de bilmiyorum. Çabuk gidelim çabuk evin içine bir bakalım. Aa nereye kayboldu bu ya? Dur zile basma. Tung Tung Sahur kapıyı açarsa ne olacak? Kız anahtar bende, zile bastın. Ne? Kapı açılıyor. Tung Tung Sahur mu var içeride?
Bilmiyorum.
Kız zile bastın, kapı açılıyor. Melisa kapı açıldı. Gir. Dur dur önce ben gireyim istersen.
Anne kapının önünde birileri yok.
Olamaz. Gıcırdıyor bir de ya kapı. Ne oldu ya?
Ama birisi yok ki.
Melisa.
Ne?
Melisa odalara bakalım. Tung Tung Sahur burada mı? Bu odaya bak. Yok. Burada da yok. Bur
Anne Tung Tung Sahur havuzun başında.
Ne?
Tung Tung Sahur havuzun başında.
Havuzun başında mı? Ama havuzun havuzu adamlar temizliyorlar. Tung Tung Sahur adamları yakalayacak. Havuzu temizleyen adamları yakalayacak.
Evet anne arkalarında.
İnanmıyorum. Ne yapacağız şimdi?
Bak anne sopası. Sopa.
Adama adamı uyarmamız lazım. Tamam mı?
Evet.
Dışarı çıkıp bakalım gel. Gel. Gel çıkıp bakalım. Aç kapıyı aç. Kapıyı aç da bakalım kızım. Aç. Dur açamadın mı? Açamadın mı? Dur. Dur bu taraftan açalım. Bir dakika dur burayı açamadık. Melisa. Tung Tung Sahur orada bak adamları yakalayacak.
Evet anne.
Melisa. Ay, adamların önüne gitti. Hii. Melisa. Ne yapmaya çalışıyor bu?
Bilmiyorum anne.
Melisa adamlar ona bakıyor, o da adamlara bakıyor Melisa. Melisa bence hemen adamlara söyleyelim kaçsınlar.
Bence de.
Amca kaçın oradan. Kaçın oradan amca, çabuk kaçın. Melisa şekerlerini aldı mı sence?
Bilmiyorum anne.
Bence bir bak. Çabuk bir odana bak bakalım.
Tamam.
Bir odana bak bakalım şekerlerinin peşindeydi. Yoksa scooter'ın peşinde miydi? Neyin peşindeydi bu?
Ah, almamış değil mi? Almamış değil mi Tung Tung Sahur şekerlerini? Ay almamış. Tamam tamam kızım almamış. Hadi kızım iyi geceler artık. Saçın başında dağılmış. Hadi bebeğim iyi geceler canımın içi benim. Hadi iyi uykular bebeğim. Barbie yatağında yat bakalım mis gibi. Kız yorganın altına girsene, yorganın üzerinde yatıyorsun.
Hayır.
Şapşik misin sen?
İstemiyorum.
İyi hadi lambayı söndüreceğim şimdi. Ay sen sütünü içtin mi?
Şimdi unuttum.
Hadi sütünü getir hadi sütünü getir o zaman. Hadi sütünü getir.
Tamam.
Hadi git sütünü getir bebeğim.
Tamam anne. Getiririm.
Hadi sütünü getir kızım. Ne oldu?
Anne demir adam orada.
Demir adam mı?
Evet.
Demir adam mutfakta mı?
Evet gerçekten demir adam orada.
Demir adam niye mutfakta ya?
Evet orada.
Sütün vardı orada, sütünü mü alıyor?
Evet sütümü alıyorum.
Demir adam.
Bu süt benim, ben içeceğim bu sütü.
Sen,
Bir.
sen ya o sütü bırakır mısın?
Ben içeceğim.
Bırak Melisa gitme. Melisa gitme.
Ben içeceğim bu süt benim.
Melisa tehlikeli.
Hayır, o benim.
Melisa çok tehlikeli.
O benim. O benim.
Benim süt benim.
Ver onu. Ver bana.
Melisa seni bilir.
Bana onu.
Melisa seni kaçırabilir. Melisa.
Hayır kapıyı aç.
Kaç kaç kaç. Saklanalım. Çabuk saklan. Sütü falan saklan saklan saklan. Saklan bebeğim, bu süt benim denir mi? Bırak demir adamın olsun süt, bırak.
Hayır. Ben onu kendime veremem.
Ben sana başka süt veririm bebeğim ya. Çok korktum.
Hayır anne ben onu veremem.
Başka süt veririm.
Sütüm bitti ki.
Sütün bitmez bitmez.
Ben almaya gidiyorum.
Bitmez. Bakalım. Ay. Hadi çabuk çabuk babana söyleyelim.
Al sütümü.
Baban nerede? Nasıl görmedi demir adamı? Ay baban uyuyor ya.
Baba baba.
Hadi.
Hı.
Ya kalkar mısın? Demir adam geldi.
Kalk.
Melisa'nın sütünü götürdü. Sen burada uyuyorsun ya.
Evet evet.
Ya gece gece ne demir adamı ya, ne sütü ya.
Ya ne demir adamı mı var ya? İçti ya.
Gel hayır hayır.
Ne sütü ne demir adamı ya. Gece.
Ya nasıl görmezsin ya? Geldi burada burnunun dibindeki demir adamı yakalayamadın, görmedin bile ya.
Ya gece gece dur uykun arasında ne demir adamı ne ne plastik adamı ne sütü ya.
Gerçekten baba ya.
Ya Melisa inanmıyor demir adamın geldiğine ya.
Allah Allah. Şurada iki dakika uyumaya çalışıyoruz.
Ya demir adam geldi.
Ya gerçekten.
Ya demir adam geldi, sütünü içti, sütünü götürdü ya.
Ya hadi gidin gidin ya. Ne demir adamı ne sütü.
Baba gel ya.
Ya sütünü götürdü.
Yok demir adam olmaz gece gece gelmez.
Ay inanmıyor bize ya.
Kapı kilitli.
Ya kapı gitti.
Ben sana baba.
Giremez kimse. Heh.
Girmişti ama.
Benim sütüm mutfaktadı. Şimdi mutfakta yok.
Kim aldı?
Demir adam kim alacak?
Ya ne demir adamı bir de onu çıkarttı.
Ya gel.
Kapı kilitli giremez çıkamaz.
Gel bakalım orada mıymış sütüm?
Çıkamaz. Ne? Yok.
Gel bakayım sütüm orada mıymış?
Ya uyuyoruz tamam hadi.
Melisa, süt orada.
Ha?
Evet.
Ya biz seninle hayal mi gördük?
Evet, hayal mi?
Kız süt burada ama biz seninle hayal mi gördük ya?
Ya hadi ya.
Biberonda süt.
Hadi ya gel gidelim ya gel.
Kız. Kız gerçekten biz hayal mi gördük seninle?
Evet ya gel uyuyak ya.
Sütünü al sütünü.
Anne hayır ben uyuyacağım.
Gel sütünü al çabuk gel.
Anne öyle şey olmaz. Hayal görmüşüzdür.
Ay sütünü aç. Al.
Anne ya.
Ati biz gerçekten hayal mi gördük?
Hayal.
Uyuyor muyduk? Biz mi rüya gördük anlamadım.
Siz hayal görmüşsünüzdür ya.
Anne ya. Evet hayal görmüşüzdür.
Ama demir adam gelmişti.
Ne demir adamı ne Beni de uyku.
Gel gel.
Tamam ya tamam of.
Anne ya bırak ya.
Al sen de sütünü. Hep senin sütünün yüzünden başımıza geldi zaten ya.
Gel. Bırak ya.
Hep senin sütünün yüzünden başımıza geldi ya.
Gel ya gel ya.
Ya ama demir adamı biz gördük ya.
Ama uykudu, uyuyordum, uyandırdınız. Ne demir
Anne ya
Ya
adamı gece gece.
gel ya gel ya.
ya tamam ya.
Gel.
Tamam gidiyoruz hadi biz gidiyoruz uyuyalım bari. Uyuk, biz uyanıkken rüya gördük herhalde demir adam. Ama gelmişti demir adam Melisa ya.
Evet yani gelmişti.
Demir adam gelmişti. İyi neyse hadi biz yatıyoruz.
Gel ya bana.
Hadi iyi geceler.